Ben de bayram boyunca çalışmayacağım. Sana çalışacağım.
Yaşarım seni. Ağlamak düşer, olmak düşer. Bugün yine bana bana ah çekmek düşer.
Tavşanlı Borsası İstanbul Anadolu Lisesi öğrencilerinin bugünkü mezuniyet töreninde torunum Tuğba Ertekin, şu anda biz burada toplantıda bulunuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye'mizin iyi bir insanları olacağına eminim. Türkiye'nin her tarafında bu mezuniyet törenleri yapılıyor. Öğrencilerimize başarılar dilerim. Hocalarımıza teşekkür ediyorum. Ve belki buradaki büyük bir coşku var burada, güzel bir coşku var. Evlatlarımız bu şekilde.
Onlarla gurur duyabilirsiniz.
Mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öğrencilerimizi milli ve manevi, ahlaki, ailesini, vatanını, milletini seven ve daima yüceltmeye çalışan, insan haklarına saygılı, görev ve sorumluluklarını bilen birer birey olarak yetiştirmenin gayreti içerisinde olduk. Meslekte özgüven ve bu ilkeler doğrultusunda kenetlenmiş bir ekip olarak kalbini, gönlünü ve yıllarını eğitime adamış öğretmenlerimizle beraber şevk, heyecan ve azimle görevlerimizi yaptığımızdan hiçbirimizin şüphesi olmasın. Hiçbir zaman unutmayın.
Umarız bir parça katkımız olmuştur hepinize. Şimdi Kübra Karaboğa'yı şiirini okumak üzere sahneye davet ediyorum.
Daha dokunmadan kurudum ben. Çöllere bir türlü yağmıyorum. Yeni bir koşunun başlangıcındayım. Biraz deprem sonrası, biraz şehir bir yaz. Bir kalp yangınından geriye kalan siyah gözlerine beni de götür. Artık bu yerlere sığamıyorum. Neden soralım bunu? Erzurum garında bantlar üstü, uyku tutmuyor karanlıkları. Bin bir türlü kokuyor karanlık. Biraz geçti. Kapıdan kalan yemek kokusu. Bütün kırılan dostlarımla şehzade gülleri gönderiyorum. Unutmak istiyorum. Ben güneş ortasından belen fırsatlar gibi.
Taşıyıp lise yıllarını zirvede tamamlayarak İstanbul Anadolu Lisesi'ni okulu birincilikle bitiren öğrencimiz. Alkışlarınızla Meryem Tırkaz.
Arkadaşlar, hepiniz mezuniyet törenimize hoş geldiniz. Öncelikle üzerimizde emeği olan öğretmenlerime, müdürlerime ve bana destek teşekkür ederim. Bugün burada liseyi bitirmenin sevincini sizlerle paylaşmanın izin için buradayım. Dilerim tüm arkadaşlarımın ileriki hayatı.
Kütüğe ismini çalması için Meryem Tırkaz'ı aşağı davet ediyorum. Birinciliği kaybeden veyahut da ikinciliği kazanan diyelim İlayda Başdemir öğrencimizi de sahneye davet ediyorum. Diplomalarını vermek üzere sahneye davet ediyoruz. Avunduk sevinç müsveddeleriyle, aşktan ikmale kaldık. Bak her sabah bağıran yeni sabaha, artık iklimler değişmiş, kuşlar da gitmiş. Tenimde eski ateş, gözlerimde fer bitmiş. Heybetli dağlar arasında göğümde yıldız yitmiş. Sen hala anılarımın en beyaz yanısın. Sen buğulu bir camın ardından izlediğim hayatın yarısısın. Sen sağlamda gelen sabahlarda çok eski bir şarkının adısın. Daha adamlar şehirlere otomobillerle, geceler anılarla birlikte gelir. Silüetin giderek uzaklaşır, düşler de kilitlenir. Efkarım bir yaralı ayrılıktan beslenir. Yarısısın. Sen sağlama gelen sabahlarda çok eski, çok eski bir şarkının adısın. Şimdi bayrak ve flama devir teslim töreni için öğrencilerimizi sahneye davet ediyorum.
Okulumuzun birincisi Meryem Taşdemir'i bayrak ve flama devir teslim için sahneye davet ediyorum. Işıl Ördoğdu ve Elif Nur Girgin'i okulumuz 11. sınıfları temsilen sahneye davet ediyorum.
Sevgili kardeşim, rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrak, ulusumuzun bağımsızlık sembolüdür. Temsil edildiği her yerde bu kahraman ulusun gurur kaynağı olmuş. Onu teslim aldığımız günden bugüne kadar gururla taşıdık. Sizin de bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi öperek sizlere teslim ediyoruz.
Rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrağın ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza, bu kutsal emaneti bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Sevgili kardeşim, okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamız okulumuzun değişmez sembolüdür. Bugüne kadar temsil edildiği her törende gurur kaynağımız olmuştur. Bu emaneti okulumuzun adıyla birlikte yücelteceğinize inanılıyor. Aldığımız gibi size teslim ediyoruz.
Okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamızın okulumuzun değişmez sembolü olduğuna yürekten inanıyor ve onunla gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza ve bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Sen petek misali Veysel Dar'ı, ben babamı, sen ustanı unutma. Her zaman yaşatıldığınızı biliyoruz. Değerli veliler, bugüne dek eğitim hayatında gösterdikleri başarıyı evlatlarınızın bundan sonraki yaşamlarında da sizlere tattıracağından hiç şüpheniz olmasın. Bugün burada onlara veda etmiyoruz. Onları tüm imkan ve yetkinliğimizle geleceğe hazırlayarak uğurlarken aramızda kurulmuş bağın nice yıllar sağlamlaşarak diyen bir söz vardır. Sevgi emektir. Şöyle bir düşününce emek ve sevginin en güzel örneği anne, baba, çocuk arasındaki ilişkide gösterir kendini. 12A sınıfından başlıyoruz. Evet, 12A. Dilara Sayar. Evet, biraz alkışlarla canlılık katalım. Tuğba Ertekin. Emine Büşra Gülmez.
Bir ay. Elif Gökdemir. Ömer Fatih Başıkara. Kevser Sözeri.
Bu mu?
Ayşe Sura Efe. Sude Tokgöz. Gizem Bayram. Yusuf Gülsün.
Şurada yazıyor bak.
Ahmet Çağan Küçük.
Ha, bu işte.
Sezer Kaynar.
Evet, bravo, bravo, bravo.
Şeyma İrem Demir.
Çekti mi?
Ece Çetin. Belgelerini vermek üzere sınıf öğretmenimiz Sayın İbrahim Taşısal. Umut Koç. Medine Yavuz.
Hadi bravo, bravo, bravo.
Burak Atay. Kılıç. Ahmet Eren Dinç. Azra Gülsün. Belgeler ediyoruz. 12 Fen sınıfı. Kadriye Yusra Gurucenk. Oğulcan Heyber. Özlem Ceylan. Ebru Perçin. Kaba. Dönem. Ahmet Metehan Çelebi. Zuhal Kaya. Samet Altınışık. Talip Gürsoy. Ceyda Genç. Ben vermek zorundayım. Evet.
Hocam buraya bak.
Seyfo. Seyfo.
Bir dakika, hepsini bir çekeyim de alalım.
Devirdiniz.
Bak.
Evet. Şimdi o muhteşem ana geldi sıra. Kepleri fırlatmak üzere hepinizi sahne önüne davet ediyorum ki zaten hepiniz sahnedesiniz çocuklar. Sevgili öğretmen arkadaşlarım, öğretmen arkadaşlarımı da sahnenin önüne davet ediyorum. Öğrencilerimizle vedalı öğretmen arkadaşlarımızı sahnenin önüne davet ediyorum. Adına, bir daha, bir daha kavuşmalar adına, anıları taşıyan her şey adına, 2024 mezunları hazır mıyız yarınlara? Hayata hazır mıyız 2024 mezunları? Ayrılıklara, yeni başlangıçlara hazır mıyız? Yepyeni dostluklara, yepyeni kışlara, baharlara, yazlara hazır mıyız? Kanatlanmaya hazır mıyız? Fark yaratan insanlar olmaya hazır mıyız? Özgür ve adaletli bir dünya kuracak yetişkinler olmaya hazır mıyız? Evrensel insani değerleri benimsemiş meslek insanları olmaya hazır mıyız? Aydın sorumluluğu ile ülkemiz için çalışmaya hazır mıyız? Öyleyse hep beraber kepleri fırlatmak üzere. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve kepler havaya.
Görürüm buradan bakınca sonsuz dünyaya. Demekte zor.